Bunlar böyle sürekli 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 sürekli.
Ay evet ya, yani arkadaşlar hiçbirimiz saraydan gelmiyoruz ve <laughs> bu konuda neden o kadar yorumlara falan da bakıyorum, böyle enteresan yorumlara görüyorum.
Çok büyütüldü mü diyorsunuz gereksiz?
Evet. Normal ailem var gayet.
Bir değişim de yani tabii ki çocuk olduğunuz için bir değişim de var. Onları da sürekli evet sürekli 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 böyle doğal diyorsunuz bu
Estetiğim yok. <laughs> Yok, estetiğim yok. Doğal, evet. Olsa da bu kimseyi ilgilendirmez ama yok.
Tabii ki, tabii ki.
Onun dışında da işte dediğim gibi zaten mütevazı bir aileden geliyorum. Özel hayatımı da hala öyle devam ettiriyorum ama siz tabii ki kamera önündeki Sıla'yı görüyorsunuz ve yanlış anlaşılmalara yol açıyor diyebilirim.
Dizide de bir değişiklik oldu.
Evet.
Bunlar böyle sürekli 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 sürekli.
Ay evet ya, yani arkadaşlar hiçbirimiz saraydan gelmiyoruz ve <laughs> bu konuda neden o kadar yorumlara falan da bakıyorum, böyle enteresan yorumlara görüyorum.
Çok büyütüldü mü diyorsunuz gereksiz?
Evet. Normal ailem var gayet.
Bir değişim de yani tabii ki çocuk olduğunuz için bir değişim de var. Onları da sürekli evet sürekli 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 böyle doğal diyorsunuz bu
Estetiğim yok. <laughs> Yok, estetiğim yok. Doğal, evet. Olsa da bu kimseyi ilgilendirmez ama yok.
Tabii ki, tabii ki.
Onun dışında da işte dediğim gibi zaten mütevazı bir aileden geliyorum. Özel hayatımı da hala öyle devam ettiriyorum ama siz tabii ki kamera önündeki Sıla'yı görüyorsunuz ve yanlış anlaşılmalara yol açıyor diyebilirim.
Dizide de bir değişiklik oldu.
Evet.